Arkadaşlar bugün ne? Brawl Stars karakteri oluşturacağız. Evet, alıştırmayın. Brawl Stars karakteri oluşturacağız. Evet. Bunlar ne oğlum? Değiştiremiyorum lan ben bu karakteri. Heh, kafa. Kafayı bir ne oluyor lan? Arkadaşlar linki koyacağım açıklamaya, siz de yapabilirsiniz. Öyle bakalım. Daha oğlum şu silahtan bir şey. Ya silah yürü. Bu ne lan? Aa. Şu göz mü? Yok. Dur şimdi ya. Burada silah. Aksesuar var. Aa! Biz şimdi şu Brock yapmaya ben Brawl Stars karakteri oluşturacağız diyorum. Ben ne yapıyorum? Öyle biraz büyük olsun. Biraz küçük bakayım. Ha. Şimdi biraz değişik olacak da. Heh. Sordum gözlüğünü aldık çaldık bildiğin lan. Uzak sor. Uzak sor ne? Yürü gel. Bu ne? Ya bu yürü. <sighs> Aa. Değişti be. Bu ne lan? Tövbe tövbe. Bu olur. Bu tövbe tövbe. Bu kafalı bak. Kafalı mı? Oğlum böyle şey mi olur ya? Heh tamam. Kulak. Kulak nerede? Kulak yok. Heh. İnşallah rengini değiştirebiliyorum. Kulak bu yok lan. Bu olsun lan kulak. Çocuğun rengini de değiştirek lan bari. Lan! Ten rengi ten ten. Ten? Yok be. Bu Jack'in erkek haline benzedi ama neyse. Kaş. Aa, şapkadan bir şey gözükmüyor. Şapka. Şap şap. Kel oldu. La.
Yer oldu. Hemen. Lan kulak bu. Aa. Kulağımız biraz küçük olsun. Yok oğlum, maymun mu olacak? Kulak evet. Küpe. Küpe yok. Erkek adam küpe mi takalım lan? Güzel aksesuarı. Aç. Aa. Göz. Aa bak. Lan tövbe tövbe. Bu ne lan? Tövbe. Ah ağlıyor. Yok. Ha? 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 Tamam. Saç. Saç niye gizli olsun? Saç şimdi niye böyle ki ya? Saç sen siyah ol siyah. Ha, siyah yok. Siyah yok. O. Ne saçı niye siyah olmuyor? Ha siyah. Adamı çıkıyor. Selam. Ne oluyor lan? Bu niye olmuyor? Neyse tam böyle iyi. Tamam. Saç olarak bu kalsın. El. Belli misiniz? Rico, Miko. Tik ne alaka? Buldum. Lan. Yes. Bak adam okey oynuyor. Okey bu değil. İki lan. Neyse boşver. Efekt ne? Efekt. Dur lan bir açak. Sadece kalp mi var? Tam bu yok lan. Yok. Efekt olması lazım. Lan efekt yürü git. Şimdi sakal. Sakal. Tamam. Tamam sakal olmuyor. Bu eli her şeyi yaptık. Neyse görüşürüz. O kadar.